Arkadaşlar şimdi ben hmm, makyaj yaptım. Sizlere bir şey açıklamak istiyorum. Uzun bir süre video gelmeyecek. Bak ciddiyim. Yemin ederim ciddiyim. Artık içime bağlı. İstersen video gelmez, isterse gelir. Ama kararımı verdim. Uzun bir süre içinde video gelmeyecek. Ama sizle böyle demek isterim. Uzun bir süre video gelmeyecek ya. Keyfime bağlı. İstersem atarım, istersem atmam. Size bağlı değil. Ya da istersem atarım ya da istersem atmam. Keyfime bağlı. Ne yol, ne olsa bu benim kanalım. Yani TikTok'ta beni takip edenler var, beğeni yapanlar var. Siz hayır, takip hayır, takip etmiyorsunuz. O yüzden bir süre boyunca kan YouTube'dan video gelmeyecek, TikTok'tan gelir dile diye düşünüyorum. Ama istediğim gibi sizleri çok seviyorum. Bay bay.